Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Aklınızdaki kişiyle aranızdaki engeller kalkacak mı? Bunlara bakacağım. Zamansız zamana niyet alıyorum. Siz ne zaman izlerseniz o zaman geçerli olsun. Bakalım. Bunların kolektif bir açılım olduğunu unutmayın lütfen. Hepsine uyumlanmayı beklemeyin. Siz size uyan kısımları alın. Aklınızdaki kişiyle <laughs> bebek çığlık atıyor. Oo, nasıl bağırıyor? Sesi geliyor herhalde size de. Ne diyorduk? Aklınızdaki kişiyle engeller kalkacak mı? Şöyle bir kartlarımı seçeyim. Çocuk ciğerini bıraktı. Bu nasıl bir bağırış? Kısa bir açılım yapacağım bunu açıkçası. Çok fazla böyle bir uzun tutma isteği içerisinde değilim. Engellerin kalkıp kalkmayacağı ile ilgili net mesajlar istiyorum. Desteseç değildir. Şu aşk kartlarımdan da alalım. Tabii şunlardan da alacağım. Enerji kartlarından da almak istiyorum. Aranızdaki durumda hangi enerji bağınız var? Nasıl bir enerji içerisindesiniz engellerle bağlantılı olarak? Blokajlar nedir? Evet bakalım. İlk önce enerjilerinize bakalım. Aranızdaki en büyük engel maddiyat engeli arkadaşlar. Bu durum eril enerjilerin ya da aklınızdaki kişilerin eril dişil fark etmiyor. Elini kolunu bağlıyor, kendini çaresiz ve verimsiz hissediyor. Maddi durumu toparlamam lazım ki kendimi bu konumdan özgürleştirebilirim. Maddi kaygılardan dolayı <clears throat> pardon, maddi kaygılardan dolayı eril enerjiler eril enerjilerle bağlantılı. Eril dişil fark etmiyor da eril enerji diye isim geliyor burada erili görünce. Çoğunluk genelde dişil enerji dinliyor diye düşünüyorum. Ne diyordum? Maddi kaynaklardan, maddi gelir giderlerden, maddi eksikliklerden kaynaklı bir Çaresizlik durumu var. Bir verimsizlik, basiretsizlik, eli kolu bağlı hissetme, çaresiz hissetme durumu var. Bu konuyla ilgili dişil enerjilerinde acaba başka biri mi var? İşte neden aramızda bu engeller var? Gibi gibi. Yani tamam, maddi engellerin olduğunu biliyorsunuzdur ama yine de içinizde işte bunları toparlayabilecek mi? Yoksa işte başkası mı var? Acaba konu o değil mi? Gibi bir kaygı, endişe çalıştırıyor olabilirsiniz sevgili dişil enerjiler ama eril enerjilerin burada enerjisel olarak da zaten maddi durumunu toparladıktan sonra size bir hamle yapacağını söylüyor ama aranızdaki en büyük engelin de size net bir adım, sağlam bir adım, somut bir adım atamamasından kaynaklı da maddi konumu olduğunu söylüyor. Bu konuyla da bağlantılı aslında size değer verdiğini fakat sizin biraz böyle bir kişinin size değer verip vermemesiyle kaynaklı bir korku, endişe çalıştırıyor olabilirsiniz. Sizin de eliniz kolunuz bağlı sevgili dişil enerjiler. Belki siz de maddiyat kaygısı, korkusu yaşıyor olabilirsiniz. Bundan da kaynaklı siz de biraz böyle bir geri planda duruyor olabilirsiniz. Yani burada biraz karışık anlattım. Çocuk ağlayınca beynim bir gel git enerjisi <laughs> yaşadı açıkçası. Benim de hala bağırıyor çocuk dışarıdan. Burayı toparlayacak olursak aranızdaki en büyük engel maddiyat engeli. Bu yüzden birbirinize net bir ve sağlam bir adım atamıyorsunuz. Kişi kendini eli kolu bağlı ve çaresiz hissediyor. Bu da sizde kaygı ve endişe yaratmanıza sebep oluyor. Merak etmeyin, kişi size gerçekten değer veriyor ve maddi durumunda toparlayacağını söylüyor enerjisel olarak. Ama kendini kısıtlı hissediyor bu durumla bağlantılı. Şöyle bir açalım kartlarımızı. Oo, çok fazla <laughs> şey kartımız çıktı. Yolculuk, uzaklık, farklılıklar. Şöyle, oh, çok iyi. Bayıldım. Aranızdaki engeller kalkacak mı? Şöyle bir bakalım. Aranızda gerçekten ruhsal bir bağlantı söz konusu sevgili arkadaşlar ve imparatoriçemiz ve imparator kartımız var. Ve aranızda maddi konular zaten burada çıkmıştı. Maddiyatla bağlantılı en büyük sorunlar yaşadığınız görünüyor. El enerjilerin kendini bu yönde güçsüz hissettiklerini ve bu yönde kendilerini toparlayıp yükseltmek istedikleri durumlar söz konusu ki dişil enerjiler de aynı olabilir. Sadece eril enerjilere bağlamayalım. Bunu açıkçası çalışan dişil enerjilerimiz de var. Bu konuyla bağlantılı olarak evet aranızdaki engeller net olarak kalkacak diyebilirim ama biraz sürece ihtiyacınız var. Bu durumda biraz el enerjilerin maddi durumunu toparlaması ya da gerçekten size sağlam adım atmak adına kendi içlerindeki o bağımlılık enerjilerinden kurtulması gerekiyor. Gerçekten sizinle yeni bir başlangıç, sizinle yeni bir maceraya atılmak istediklerini söylüyor. Aranızda uzak şehir mesafesi varsa Bunlarla bağlantılı olarak aranızdaki o mesafelerin kalkacağını ve tekrar bir araya gelmek, ilişkiyi tekrar toparlamak, kamelya kartımızla beraber tekrar o mutlu anları yaşayabileceğiniz, birbirinizle haberleşebileceğiniz, sosyal medya engeli varsa, işte yol, mekan, uzaklık engeli varsa, koşulların vermiş olduğu ya da eril enerjilerin kendi kafalarında kendince yarattığı engellerden kaynaklıysa, işte konu burada her neyse net olarak bunların ortadan kalkıp yeni fırsatlar, yeni olanaklar, yeni şanslar elde edebileceğiniz ve gerçekten eril enerjilerin size tutkuyla bağlı olduklarını, Afyon kartımız bağımlılıkları anlatır. Eril enerjiler biraz böyle belki özgürlüklerine çok fazla düşkün olabilirler. Size çok fazla bağımlılık enerjilerin içerisinde olabilirler. Güçlerine çok fazla bağımlılık enerjileri içerisinde olabilirler. Yani ben gerçekten gücümü elime almam lazım. Kendimi gibi güçlü ve imparator gibi hissetmem lazım ki sana sağlam bir adım atabileyim diyor. Bu yüzden de biraz böyle <laughs> ortaklaşa açıkçası. Çünkü ortada gelmiş ve en merkezde gelmiş şizofreni kartı. Yani iki tarafta birbiri için şizofreniye bağladığı durumlar söz konusu olabilir. Eril enerjiler içiyor olabilir, farklı şeyler kullanıyor olabilir bazıları. <clears throat> Ya da içsel olarak size büyük büyük bir aşk bağımlılık içerisinde olabilirler. Yani sizden vazgeçme gibi bir durum yok. Daha sağlam, daha net bir adım atmak, belki evliliğe ilerletmek ya da gerçekten bir araya gelmek, o mutluluğu, beraberliği yaşamak, ilişkiyi yeniden güçlendirmek ile ilgili bir isteği olduğunu söylüyor kartlar. Net olarak aranızdaki engellerin kalkacağını, maddi durumunuzun toparlanacağını, iş ile bağlantılı ticaret konuları ile ilgili de yolculuklar söz konusu olabilir. Eğer aranızda yolculuk, mekan, uzaklık yoksa eğer ticaretle bağlantılı olarak iş ile ilgili deniz aşırı yollar olabilir veyahut da yabancı ülkelerle bir araya gelinecek olabilir taraflardan biri. Bu konuyla da ilgili bir mesaj verdi kartlar. Engeller kalkacak mı diyoruz <laughs> tekrar. Evet, iki tarafın da gerçekten birbirini düşündüğü, birbirini istediği, birbiriyle yol almak istediği, birbiriyle haberleşmek, birbiriyle tekrar o uyumu yakalamak, yeni bir şans, yeni fırsat, o mutluluğu yakalamak, aynı çatı altında mutlu olmak isteği içerisinde olduğunu söylüyor. Gerçekten sağlam ve emin adımlarla ilerlenecek bir durum olduğunu. Evet, tılsım kartlarımız bu konuyla ilgili bütün kapıların önünü açıyor ama tılsım kartlarımız yavaş ve emin adımlarla ilerler. Aynı zamanda İmparator kartımız ne kadar ego ve kibri anlatırsa da İmparatoriçe kartımızdaki aynı keza ego ve kibri anlatır. Evet, ikisi de verimlidir, güçlüdür, ben merkezcidir, otoriter bir karakterdir ve çok güçlü bir karakterdir ve iki tarafta baskın olmaya çalıştığı için sorunlar yaşayanlarınız da söz konusu olabilir. Burada egosal savaşlara biraz böyle bir dikkat etmeniz gerektiğini de söylüyor kartlar.
Yani iki tarafta <laughs> birbiriyle güç mücadelesi içerisinde. Şizofreni kartına çok takılıyorum burada. İki taraf da şizofreniye bağlamış durumda. Bu ayrılıktan olabilir, birbiriyle vermiş olduğu güç mücadelesinden olabilir. Maddiyat ile ilgili çok fazla zihin çalıştırıyor olabilirsiniz. Güç odaklı olabilirsiniz ikiniz de. Bundan kaynaklı sorunlar yaşıyor olabilirsiniz ama aranızdaki engellerin gerçekten net olarak kalkacağı ilerleyen süreçlerde ama bu yakın zamanda olacak gibi görünmüyor. Çünkü tılsım kartlarımız biraz yavaş ilerler ve kişilerin <laughs> İmparator ve İmparatoriçemizin ruh bağlantısı olsa da süreçlerine göre hepinizin hayatında değişeceğini söyler. Çünkü hepiniz için değişecek. Hepiniz aynı ruh frekanslarında değilsiniz ya da aynı süreçleri yaşamıyorsunuz. Evet, birçoğunuz için aynı süreçler içerisinde ilerleniyor olabilir. Eşit ilerliyor olabilirsiniz ama bazılarınız da geriden geliyor olabilir ya da tam olarak o dengeyi tutturamamış olabilirsiniz. Şöyle bakıyorum, iki taraf da birbirini gerçekten seviyor. Ayrıysanız gerçekten özlediğini, birlikte olmak istediğini, haberleşmek istediğini, bu ilişkiyi yeniden özgürce yaşama isteği içerisinde olduğunuzu söylüyor. İki taraf da bunu istiyor olarak göründü. Buraya eklemem gereken başka bir şey var mı? Yok. Sonuç olarak aranızdaki engeller gerçekten net olarak kalkacağını, fakat birbirinize güç mücadelesi, egosal savaşlara girmemeniz gerektiğini ve ikiniz de birbirinize gerçekten eşit ve anlayışlı bir şekilde tavır takınmanızı, en azından eril enerjileri biraz daha böyle dişil enerjiler çok fazla baskıcı enerjiler içerisinde olmazlarsa daha verimli bir şekilde ilerlenebileceğini söylüyor kartlar. Mutluluk var, birleşme var, ilişkide belki ilişki artık daha özgür, daha ileriye yönelik, daha böyle sağlam emin adımlarla özgürce yaşayabileceğiniz bir süreç var. Net olarak burada diyor ki üçüncü göz kalbinin sesini dinle. İki tarafında gerçekten kalbinin sesini dinlemesi, o doğrultuda ilerleyip o doğrultuda hamleler yapması gerektiğini söyler. Umarım bilgiyi en net şekilde aktarabilmişimdir. Hepinizi seviyorum. Benden bireysel seans, bireysel danışmanlık almak isteyenleriniz olursa aşağı Instagram linkinden DM yoluyla bana ulaşabilir, detaylı bilgi alabilirsiniz. Son olarak bir şeyler söylemesi ihtiyacındayım açıkçası. El enerjiden alacağım ya da dişil enerjiden alacağım. Bir şeyler söylesinler birbirlerine, aranızda engelleri olan. El enerji diyor ki, <laughs> seni çok özlüyorum. Kıskançlıklarım beni üzüyor ve öfkelendiriyor. Yapamam, egomu yenemiyorum. Burada yapmasını istediğiniz bazı konular söz konusu olabilir. Çünkü çok fazla egosal mücadeleler var. Çok fazla belki de kıskançlık enerjileri yayıyor olabilirsiniz. Ya da çok fazla dişil enerjiler biraz böyle baskın çıkmaya çalıştığı için el enerjilerin egosuna biraz böyle bir vuruyor olabilirsiniz. Buna dikkat etmeniz, çünkü el enerji Egosunu yenemeyecek. Yani şu şekilde söyleyeyim. Eril enerjilerin egosu her şeydir. Ve gururuna, egosuna yediremediği noktalarda geri çekilebilir. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Tamam, sizin de belki de gururunuz, egonuz yüksek olabilir ama aşkta gurur yoktur arkadaşlar. Eril enerji içinde, dişil enerji içinde aşkta gurur yoktur. Evet, tabii ki de kendinizi ezdirmeyin. Evet, tabii ki de kendinize yedirtmeyin. Orası ayrı dava ama gerçekten birbirinize karşılıklı olarak aşk, sevgi, tutku varsa da orada egonun yeri yoktur açıkçası. Ama eril enerjiler biraz daha böyle bir güç odaklı oldukları ve baskın çıkmak isteği içerisinde oldukları için biraz daha böyle onların egosunu okşamanız sizin daha bir yararınıza olur diye düşünüyorum. Yine de tabii ki de kendinizi ezdirmemenizi altını çiziyorum. Burada dediğim gibi yapmanız, yani eril enerjinin yapmasını istediği, onu zorladığınız, baskıladığınız durumlar söz konusu olabilir. İşte duygularını aç, evlen, işte ne bileyim işinde başarılı ol, işte şunu yap, bunu yap, çık gel gibi. Yani onları zorlamamanız, bir şeyleri onları kendileri yapmalı. Kendi gerçekten kalbinin sesini dinleyerek kendi isteğiyle yapıp o doğrultuda ilerlemeli ki size net ve sağlam bir şekilde bir şeyler sunabilsin. Bu eril enerjiye geldi. Seni unutamıyorum, unutamadım diyor aynı zamanda eril enerji. Dişil enerji diyor ki sana çok aşığım. Duygularımdan emin değilim diyor dişil enerji. <laughs> Yani duygularımdan emin değil derken burada aslında duygularından emin olan fakat işte nasıl ilerlemem gerektiğini, yani şöyle söyleyeyim, bu duygularımdan emin değilim durumu hani seni seviyor muyum, sevmiyor muyum acaba gibi değil de daha çok hani ilişkiyle bağlantılı olarak biraz böyle emin olamadığı noktalar söz konusu olabilir. Ve sana gelmeyi çok düşündüm ama emin olamadığım bazı konular var. Önce bir bunları çözmem gerekiyor diyor. Son olarak bir tane daha alalım dişilimize. Seni çok merak ediyorum <laughs> diyormuş. Peki, hepinizin adını aldım, kabul ettim. Umarım hepiniz için en güzelleri olsun. Aşk ve sevgi kazansın. Saf sevgi enerjisinde mutluluk sizi her zaman bulsun. Mucize sizinle olsun. Hepinizi çok seviyorum. Dediğim gibi benden bireysel seans, bireysel danışmanlık almak isteyenleriniz olursa aşağı Instagram linkimden DM yoluyla bana ulaşabilir. Detaylı bilgiyi alabilirsiniz açılımlar hakkında. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.